Baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses
Böyle birinden baklava yemeyi <laughs> öğreneceğim hiç aklıma gelmezdi.
çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi
Vay
Baklavayla ne alakası var?
Aa siktir, ben bu hep reklamın tamamını izlememiştim hiç.
Ben de izlememiştim bu arada.
Bu çok iyiydi ya.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Buraya kadar izledim ben de. Ha bunu bunu da izledim.
Aa.
Ama bu efsanedir ya.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Evet.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Yalnız elemanlar otuz sene önce bir reklam çekti, hala döşedim boruyu diyoruz mesela.
Evet.
Yani şakasız hala günümüzde kullanıyoruz. Boruyu döşedim.
Harbi amına koyayım.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
<laughs> Döşeyelim abi. Bu ne ya? Bunlar yok. Buraya kadar izledim.
Ben bunu ilk defa duydum.
Ben de.
Görüyorum yani.
Yıllar sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Çok kötü orta açtı.
Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap.
Orta bana gelmiyordur inşallah.
oh, Dünya varmış.
Bu ne oğlum?
Hacının şalgamı.
Hacının şalgamı. İçen bilir.
Ne oldu acaba?
Harbiden tam tam içtim şarabı.
Ya.
Vibe'ı verdi yani.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
sıfır iki yüz on iki dört yüz on altı iki dört yüz on altı.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Musti. Ne ki? Ha, Musti.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak. Alıyor götürüyor. Fusti. Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Abim değer miydi be? Abi Mustafa abi.
Hayır Boncuğum.
Adam.
Yapma be.
Hayır. Hayır orası olmaz.
Aa, bak.
Gürbüz.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Çok iyi bu ya.
Evet.
Kapıda görünür görünmez. Saklanır kekstra.
Saklanır.
Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi.
Var ya.
Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına doydu.
Ah lan.
Ağlar harbiden.
Ananı sikeyim neydi ya?
Ekstra yeni.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Amına koyayım.
Ortamda görünür görünmez.
Şey aklıma geldi Gürbüz'ü görünce.
Ne?
Ananı sikeyim.
Ne geldi amına koyayım?
Geniş aile atıyordu ya kıza.
Lan siktir lan siktir lan siktir. Okulun girişinde değil mi?
Şevval.
Evet evet.
Oh.
Vay Nurçimen. Selamun aleyküm.
Tokalaşmaya bak.
Ben Kütük. Şu e, mektup yazdığın Civan Mert.
Mektup mu? Ne mektubu be? Benim sana mektup falan yazdım yok.
Ne yazmadın lan? Ha? Bunu öyleyse anten.
Anten.
Amına koyayım, üsluba bak.
Anten.
Yazdım yok.
Ne demek yazmadım lan? Ha? Bunu öyleyse anten.
İnsan hoşlandığına böyle yapar mı lan? Ha? At pazarında bile insanlar birbirine daha saygılı.
Kim? Ben mi senden hoşlanıyorum? Ben Zekai'den hoşlanıyorum. Onunla çıkacağım. Yakında da Pırıl denen kızdan da ayrılacak.
Şimdi anladım. Vücudum attı. Seni bana ayarlayacak diye önce belediye başkanı oldu, sonra asfalt fabrikası kurdu.
Geliyor, geliyor.
Kendi gönlüne yol yaptı. Haseki. Neyse kız, artık sen yavaş yavaş hoşlan benden. Yani bu mesele tatlıya bağlansın.
Hadi oradan be. Sen tipinden utan. Salak.
Ne? Sen bana tokat atarsın ha?
Götümden sikeyim. Ya böyle bir şey yok ama.
Hadi oradan be. Sen tipinden utan. Salak.
Ne? Sen bana tokat atarsın ha?
Of.
Tam akabeslik olay amına koyayım yani.
Saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi.
Eskisi çok iyiymiş ya.
Nazlı kafayı Kekstrayı ters çevirdi.
Efektlere ne gerek var?
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu.
Tamam abi.
Aa, kek değil kekstra.
Porçöz.
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda sahada, kenarda, kanter içinde, antrenmanda, sevincinde, isyanında, iki de belki göbek attığında, en inatçı kirlerinde, pırıl pırıl temizlikte, dolmalarla, mantılarla, sırta da koyulan havlularla. Kazansak da kaybetsek de bizdeki destek hep destek.
Oğlum bu ben bu da yok la bende.
Oğlum çok amatör zaten bu.
Yok, yine bazen hatırlıyoruz da.
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun bana?
Ay senin Türkçen ben ya. Sepette ne var?
İnci var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyorsun.
Ne izliyoruz oğlum biz şu an?
Tövbe yarabbim.
Ee, işine gelirse amcam.
Ganeri herif. Sanki bu basın tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
Ay biz ne izliyoruz ya?
Ananı sikeyim gözlere bak.
Mortal Kombat oldu birden ananı sikeyim. Raiden.
Ananı.
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle. Kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Ya ananı sikeyim bu ne ya? Ha bak ben bunu diyorum, bunu
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Bu ne ya?
Ay sikeyim ya.
Abi hacı ne yaptın ya?
Öğretmenler günü ne güzel.
dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hacının şalgamı içen bilir.
Ay amına koyayım.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz. Hacının şalgamı içen bilir.
Abi bu ne amına koyayım?
Hacının yarrağı yaz. Ne? Nasıl yani?
Yapma.
Aç aç. Lan ne olmuş? Abi yüz on sekiz bin izlenmiş.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı.
Hacının yarrağı.
<laughs> Bu daha iyi, böyle daha iyi.
Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs>
Yedim hacının yarrağını.
Yerimde duramıyorum.
Bu çok iyi.
Yedim hacının yarrağını.
Yerimde duramıyorum.
Oh.
Oh, dünya varmış.
Keşke sonunda bir de şey dese siken bilir diye falan böyle.
Of.
Yıl
Bayağı viral bir şeymiş, biz bunu nasıl bilmiyoruz ya?
Vallahi bende yok.
Bayağı viralmiş yani.
Ama
Bunu izlerken gülmemeye çalışın. Ya biz bunlara niye gülmüyoruz?
Komik değil ki bunlar.
Evet abi, bizim chatte olmuyor ya. Vallahi bilmiyorum abi. İlk kez gördüm. <laughs> Hacının yarra.